Verimliliğini nasıl sağlamalıyız? Küçük ev aletlerini en verimli nasıl kullanmalıyız? Bunu, bu soruların cevabı için yanımda enerji uzmanı ALTUĞ KARATAŞ var. Yayınımıza hoş geldiniz diyoruz. Altuğ Bey, öncelikle bizim elimize bir fatura geliyor. Fakat biz faturada sadece ödeyeceğimiz miktarı biliyoruz. Orada aslında önemli olan bir husus var, kilowatt hususu. Bu husus nedir acaba?
Türkiye'de evdeki elektrik faturalarına ve ticarethanelerinde iki tane kademe uygulanıyor Dilek Hanım. Birinci kademe aslında şöyle gösterelim. iki nokta sıfır yedi kilowatt başına ödenen bir düşük rakam. İkinci kademesi üç nokta on bir T L ödenen daha yüksek rakam. Sınırımız da iki yüz kırk kilowatt, yani iki yüz kırk kilowatt'a kadar olan rakamı daha düşük kademeden ödüyoruz. iki yüz kırk kilowattın üstüne çıkınca ise daha pahalı bir elektrik fiyatı ödüyoruz.
Peki biz faturalarımızı iki yüz kırk kilovatın altında tutmak için neler yapmalıyız? O ev aletlerini nasıl kullanmalıyız? Çünkü yazın gelmesiyle birlikte en çok kullandığımız ev aletlerinin başında geliyor. Emre Kaleşi göstersin sizlere demirbaş klima.
Evet.
Bildiğimiz gibi bu klima enerji canavarı, tüketim canavarı. Neler yapmamız gerekiyor? Klimayı nasıl verimli kullanmalıyız?
Klimada iki tane büyük fırsat var. Birincisi, öncelikle sağlığımız için dışarıdaki sıcaklıktan yedi sekiz derece daha altında bir sıcaklığa ayarlayacağız. Bakın şu anda görüyoruz. Burada yirmi bir dereceye ayarlı. Eğer dışarısı otuz bir derece ise aslında biz yirmi üç ila yirmi dört dereceye bu klimayı ayarlayabiliriz. Bu da şunu gösteriyor. Her bir santigrat derece daha yüksek ayarladığımızda yüzde beş elektrikten tasarruf ederiz. Bu birinci fırsat Dilek Hanım. İkincisi ise burada bir modumuz var. Klimayı şurada görmüş olduğunuz soğutma modunda değil de şurada gördüğünüz dry ya da bazı klimalarda nem alma modunda çalıştırırsak eğer, o zaman da normal tüketime göre yüzde otuz ila yüzde elli daha az elektrik tüketiriz. Neden? Çünkü ortamın nemini alırsanız soğuk hissedersiniz. Bu da sizin faturalarınızı düşük getirir.
Peki ben şurada bir canavar daha gördüm.
Evet.
Emre, gelelim şöyle bir su ısıtıcısı. Bu su ısıtıcısı da küçük ev aletlerinin demirbaşı sayılır artık. Ki bunlar da canavarlardan biri. Aynı şekilde yine Emre göstersin, fişini çekmediğimiz bir televizyonumuz, evet. Buz, kullanmadığımız halde fişte devamlı takılı kalan bu ev aletleri de var. Bunları nasıl verimli kullanmalıyız? Ampulü var aynı şekilde, bu ampul verimliliğini nasıl yapmalıyız? Şimdi zaten anladığım kadarıyla burada bir ölçüm de yapacağız şu anda.
Evet, canlı canlı göstereceğiz Dilek Hanım. Burada aslında bakın şuradaki su ısıtıcıyı ben şimdi Emre Bey çekerken çalıştıracağım. Yüksek modda bunu kaynatma modunda çalıştırdık. Ne kadar elektrik tükettiğini şuradan birazdan göreceksiniz. Yaklaşık bir nokta altı kilowatt bir su ısıtıcısı elektrik tüketmeye başlıyor. Bu da şu, siz eğer bir fincan ihtiyacınız varsa beş fincan gibi fazla doldurursanız bir kere kilowattları çok fazla tüketirsiniz ve ciddi enerji sarfiyatınız olur.
Bu da bir e, sayaçtan net olarak tüketimi. Bu su ısıtıcı ile ilgiliydi. Diğeri ise siz biraz önce televizyonu gösterdiniz. Aslında televizyonlar ya da e, modemler, e, uydu alıcılar, çok fazla elektrikle ilgili böyle elektronik eşyalarımız var. Bakın bunların da ne kadar tükettiğini görüyorsunuz. O ışık boşa yanarken bile sıfır nokta üç watt'tan üç ila beş watt'a kadar toplam olarak tüketiyorlar. İşte burada bir çoklu priz var.
Altuğ Bey, bu sıfır nokta üç kilowatt dediğimiz saatlerce çalışıyor.
Evet.
Sadece bir, bir saat değil, sabahtan akşama kadar hiç kap Evet, hiç kapatmıyoruz.
üç yüz altmış beş gün. Ya bakın Dilek Hanım, bunları aslında şu çoklu prizde şöyle bir düğmeyle evde yoksunuz ya da sabah gittiniz akşam geleceksiniz. Kapattığınızda o uydu alıcıdan modemlere, televizyonlara kadar hepsinin enerji tüketimini engellersiniz. Yüzde ömrü boyunca yüzde iki ila dört tüketim burada var. Bir de aydınlatma ile ilgili sizlere göstermek.
Ampuller en çok merak edilen konulardan biri. L E D ampul ve çeşitleri. Enerji tasarrufu sağlıyor mu hakikaten ampuller?
Bakın canlı canlı burada kilovattan görelim. Şu anda aynı ışık akısını veren bir L E D ampul beş buçuk watt harcarken ben size bu işi yapacak işi bir de akkor ampulle, aynı ışık akısını akkor ampulle göstereceğim. Biri beş buçuk kilowatt tüketiyordu. Şimdi klasik akkor ampulü bağladığımızda doksan watt. Yani beş buçuk ve doksan watt, arada on katın üzerinde neredeyse fark var. Bu da bize şunu gösteriyor. Tasarruflu ampuller, ledler ya da çoklu tüketimler, bunları bir prizle kontrol etmeniz ya da su ısıtıcı gibi bir takım elektrikli ekipmanlarda size yüzde üç beşten yüzde ona kadar elektrik tasarrufu sağlar.
Şimdi ben bir soru sormak istiyorum. Çocuk sahibi olan yeni ailelerin aslında edindiği başka bir ev aletleri var. Yeni ev aletleri artık demirbaşlardan sayılacak nemlendiricilerimiz var. Bunlar çocuklar için hava temizleyicileri var. Yine mutfağın olmazsa olmaz airfryer'lara eklendi bunlara. Bunlar da elektrik tüketim canavarı ve tüketime büyük derecede maliyeti var bunların. Peki bunları nasıl kullanmalıyız? Bunların faturaya etkisi nedir? Yine demirbaş eşyaları da göstereceğiz, buzdolabımız.
Evet.
Yine yeni beyaz eşyalardan biri kurutucu, artık onlar da evimizin olmazsa olmazı sınıflarına girdi. Biz bunları nasıl kullanmalıyız? Fatura için verimliliği nasıl sağlamalıyız?
Öncelikle konforumuzu arttıran her şeyin bir enerji tüketimi var. Yani konforumuz ne kadar artarsa o kadar da çok kişi başı enerji tüketimimiz artıyor. Bunu bilmemiz lazım. Peki her eve air fryer isteniyor ama bu ne kadar tükenir? Siz bakın saatte bir buçuk kilowatt ortalama tüketimi var. Bir buzdolabı ise evlerde canavar olan buzdolabı aslında bir yılda yedi yüz ila üç yüz elli kilowatt arası tüketir ki yeni bir buzdolabı yirmi yıllık bir buzdolabına göre yılda üç yüz elli kilowatt tasarruf eder. Ama buzdolabının saatlik tüketimi yaklaşık sıfır nokta üç sıfır nokta dört kilowattır. Airfry onun beş katı elektrik tüketmektedir. Aynı şey nemlendiriciler için günde sekiz saat bir nemlendirici çalıştırsanız onun da yıllık tüketimi size yüz dört, yüz kırk dört kilowatt kadar, özür diliyorum, aylık tüketimi gelebilir.
Yine kurutucuları Dilek Hanım göstereceğim, canavar. Ee, eğer imkanınız varsa özellikle de yazın çamaşırlarınızı dışarıda kurutun ya da evin içinde kurutun bir şekilde. Çünkü bu da saatte iki buçuk kilowatt, yani bir buzdolabının beş altı katı elektrik tüketebilir. Ütüler de böyle. Çok bir iki gömlek ütüleyecekseniz bir yarım çay bardağı su koyun. Bir bardak su koyarsanız elektrik tüketiminiz bir anda dört katına çıkabilir. Onun için su ısıtıcıları, ütücüleri burada söyleyeceğiz ve son olarak da çamaşır ve bulaşık makineleri, ekonomik programda yıkamayı deneyelim. Çünkü çamaşır ve bulaşık makinelerinde esas elektrik tüketimi suyu ısıtmak için.
Ben şunu merak ediyorum ve sormak istiyorum. Biz ev hanımları, çalışan kadınlar da, ev aletlerini kullanan herkes için bulaşık makinesini yüz derecede daha fazla iki saat üç saat çalıştırıyoruz. Daha yüksek, sanki o temizlenmeyecekmiş hissi. Aynı şekilde çamaşır makinesi için de geçerli. Açıyoruz, kısa program kullanımı neredeyse yok. Kısa program kullanımı hem çamaşır hem bulaşık makinesi için gerçekten çok önemli mi?
Gerçekten önemli. Çünkü orada suyu ısıtmayı da siz süreyi de azaltıyorsunuz birincisi. İkincisi yetmiş beş derece yerine elli dereceyi ısıtıyorsunuz. Orada da enerji tasarrufu sağlıyorsunuz ve toplamda yüzde kırklara varabiliyorsunuz. Çok az bir rakam değil yüzde kırk tüketimde azalma. Onun için mutlaka ve mutlaka eğer çok zor bir durum yoksa, özel bir durum yoksa kısa program ve ekonomik sıcaklıkta ısıtalım diyelim.
Peki, teşekkür ediyoruz. Enerji verimliliği uzmanı Altuğ Karataş vardı. Merve, sormak istediğin bir soru var mı diyelim. Buradan sözü size bırakacağız.
Çok detaylıca ele aldınız. Çok teşekkür ediyoruz Dilek Yaman.